Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Muharrem Bey.
Aleykümselam. Buyurun.
Ben karşıdan geliyorum. Bizim inşaat işlerimiz var. Yani ben müteahhitim. Adım Erol.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bir miktar çuval alacaktım.
Verelim, ne kadar?
500 kilo kadar. Ne kadar tutuyor?
9 milyar.
Dolar olmasında bir sakınca var mı?
Yok canım, niye sakınca olsun?
Tamam. Sizinle tanışabilmek bile benim için büyük bir ihsan Muharrem Efendi.
Aman efendim, estağfurullah.
Yo yo. Asıl mesele şu. Çuval işin latifesi. Önemli olan sizinle tanışıp hasbihal etmek.
Çuvala ihtiyacınız yok mu yoksa?
Yo yo var var. Var. Çuvala ihtiyacım var. Ama vesile. Vesile işte. Neyse. Daha sonra tekrar konuşuruz Muharrem Efendi. Bir de faturayı şurada adres falan var. Buraya kesip gönderir misiniz?
İnşallah, inşallah göndeririz inşallah.
Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Allah'ım ben ne halt yedim. Ben ne halt işledim Allah'ım.
Selamünaleyküm Muharrem Efendi.
Aleykümselam. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Ben çocukla gönderdim.
Yo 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 biz onun için gelmedik. Bu arkadaşlar da müteahhit. İşte tadilat işleri oluyor, molozlar oluyor. Onların için çuval ihtiyaçları var. Hani onların da var.
Ne çuvalı?
Ama Muharrem Efendi dün geldik ya, aldık.
Geçen seferki kadar mı abi? 500 kilo.
İyi misiniz üstad?
İyiyim. Allah'a çok şükür. Çok şükür iyiyim.
Çok şükür. Şükür işte. Yani dün de söyledim ya, aslında çuval bahane. Önemli olan yani sizin önünüz. Değil mi Orhan?
Evet efendim, ta bizim oralara kadar yani.
Orhan'a da bana da 500 kilo hazırlayıver.
Var mı o kadar Muhittin?
Olmaz mı abi?
Aynı fiyat değil mi?
Emin misin oğlum? Muhittin.